Nedim Şener, FETÖ'nün ihanetini unutmak, unutturmak yok. Fethullahçı terör örgütünün on beş Temmuz darbe girişimine karşı Türk milletinin direnişinin yedinci yılında konuşmalarda ana konu ihanetin unutulmaması, unutturulmaması üzerineydi. Çünkü zaman ilerledikçe böyle bir risk oluşur. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan, eğer on beş Temmuz'u unutursak şehitlerimizin aziz ruhlarını muazzep etmiş, masumların hakkını çiğnetmiş oluruz. Pusuda bekleyen odaklara hep beraber net bir mesaj yolluyoruz. on beş Temmuz'un yedinci seneyi devriyesinde bir kez daha ilan ediyorum. Değil üzerinden yedi yıl, yetmiş yılda geçse on beş Temmuz'un unutulmasına ve unutturulmasına izin vermeyeceğiz. Evlatlarımızın kanını akıtan alçaklara olan öfkemizi diri ve dinç tutacağız dedi. FETÖ ihanetinin unutulmaması, ihanetin tekrarlanmaması için gerekli. on dört Temmuz'daki son yazımın başlığı olan FETÖ ile mücadelede son viraj başlığını da bu kaygıyla atmıştım. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son görev dönemi FETÖ ile mücadele açısından ayrı bir önem taşıyor. O yüzden unutmamak, hatırlamak ve uyarmak önemli. FETÖ, C I A, Pentagon, CENTCOM. Nitekim Fethullahçı terör örgütünün ihanetini en yakından yaşayan, silah arkadaşı Ömer Halisdemir'e verdiği şehadet görevi sonucu Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmeye çalışan FETÖ mensubu Semih Terzi'nin öldürülmesiyle darbe girişiminin kaderini değiştiren emekli Ö K K Komutanı Tuğgeneral Zekai Aksakallı, on beş Temmuz'un yedinci yıl dönümünde çok önemli tespit, hatırlatma ve uyarılarda bulundu. Önce benim de katıldığım tespitini tarihe not düşmek adına bir kez de buradan ben paylaşıyorum. on beş Temmuz iki bin on altıda darbe girişiminde bulunan Fethullahçı terör örgütü küresel emperyalistlerin bir ürünüdür. FETÖ, C I A, Pentagon, CENTCOM ve ülkemizi hedef alan devletler ve istihbarat servisleri tarafından desteklenmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni parçalamaya yönelik bir girişimdir. Eğer başarılı olunsaydı kukla bir yönetimle ülkenin adım adım parçalanma sürecine gireceğini değerlendiriyorum. M beş Savunma Sanayi Dergisi'nde Ardan Zentürk'le söyleşisinde bu tespitini paylaşan Aksakallı, önceki akşam Habertürk'ten Kemal Öztürk'le bir röportaj yaptı. Çok, çok ama çok önemli uyarı. Aksakallı önceki akşam Habertürk'teki röportaja şu cümlelerle başladı. Üç yıl sonra neden konuşmaya karar verdim? Tabii küresel emperyalist odakların güdümünde olan Fethullahçı hain darbe örgütünün faaliyetlerine devam ettiğini görüyoruz. Son birkaç aydır gözlemlediğimiz, emarelerini aldığım çok kritik olaylara tanık oldum. Bu örgütün mensuplarının, mankurtların beklemedik yer ve zamanda yine ülkeyi kaosa sürüklemek için çeşitli eylemlere girişebileceklerini değerlendiriyorum.
Tarihi vicdan ve sorumluluk olarak farkındalık yaratmak için, şehit ve gazilerimizi anmak için program teklifinizi kabul ettim. T S K'daki FETÖ yapılanması. Aksakallı, on beş Temmuz darbesi öncesi Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki FETÖ yapılanmasını şöyle tarif ediyor. Türkiye'deki Tugay ve alay seviyesindeki birlik komutanlarının çoğunluğu, kurmay subay yetiştiren Harp Akademisi mezunlarının tamamı, askeri okul öğrencilerinin tamamı, NATO görevindeki subayların çoğunluğu FETÖ mensubuydu. FETÖ'cüler Genelkurmay ve Kara, Hava ve Deniz Kuvvetleri Komutanlıkları karargahlarında da çok etkindi. on beş Temmuz ve sonrası süreç tüm tespitlerinin doğru olduğunu gösterdi. iki bin on beşteki uyarıları. iki bin on beşte Özel Kuvvetler Komutanlığı içindeki üç komutanın değiştirilmesi için Genelkurmay'a başvuru yaptı, İkisi değişti. Değişmeyen isim on beş Temmuz gecesi Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmeye gelen ve Ömer Halis Demir'in öldürdüğü FETÖ'cü Semih Terzi'ydi. FETÖ'cü Semih Terzi Ö K K'nın üç alayından birisinin başındaydı. Terzi, on beş Temmuz gecesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Marmaris'te öldürülmesi ya da yakalanması emrini FETÖ'cü ekibin başındaki Gökhan Sönmez Ateş'e veren kişiydi. Aksakallı'nın uyarısıyla Ö K K'nın diğer iki tugayında komutan değişikliği yapılmasaydı, on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminde özel kuvvetlerin üç tugay komutanı da FETÖ mensubu olacaktı. Yani bütün muharip birliklerin kontrolü FETÖ'nün elinde olacaktı. Bu da darbeye direnişin çok daha kanlı yapılması ve can kaybının çok daha fazla olması anlamına gelirdi. Özel Kuvvetler Komutanlığındaki FETÖ'cüler. Aksakallı uyarmasına rağmen o dönemde her zaman başarılı sonuç alamadı. Genelkurmay Ö K K Komutanı Aksakallı, Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Emekli Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Salih Zeki Çolak, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Personel Başkanı Tümgeneral Şevki Gençtürk'e rağmen Genelkurmay iki bin on beş yılında FETÖ'cü iki ismi Ö K K'da alay komutanlığına atadı. Albaylardan biri Fırat Alakuş, on beş Temmuz ihanetinde Genelkurmay karargahını ele geçiren ekibin başında yer aldı. Diğeri olan Fatih Yarımbaş, Aksakallı'yı ele geçirmeye çalışan ekibin başındaydı. Sivil yapılanmada ankesör. Zekai Aksakallı gibi bir ismin on beş Temmuz darbe girişiminden yedi yıl sonra emperyalistlerin kuklası FETÖ'cülerin Türkiye'yi kaosa sürükleyecek olayları tetikleyebileceği uyarısını çok ama çok ciddiye almak gerekiyor. FETÖ'nün nasıl sinsi bir yapı olduğunu somut bir rakamla anlatayım. on beş Temmuz darbe girişimine beş bin yedi yüz dolayında rütbeli subay, astsubay ve uzman çavuş katıldı. Ancak on beş Temmuz'dan bu yana T S K içinde yirmi altı bin beş yüz seksen sekiz FETÖ mensubu tespit edildi. Yani FETÖ on beş Temmuz darbe girişiminde T S K içindeki varlığının yüzde yirmisini kullandı.
Hala ankesörlü hat konusunda inceleme ve soruşturmalar devam ediyor. Ancak FETÖ'nün asker yapılanmasında yirmi altı bin beş yüz kişinin tespit edilmesini sağlayan ankesörlü hat soruşturmaları nedense sivil yapılanmalarında görülmüyor. Mesela emniyet yapılanmasında dört yüz bir, üniversite yapılanmasında otuz dokuz, maliye yapılanmasında yirmi dokuz, yargı yapılanmasında ise üç yüz doksan bir kişi hakkında ankesörlü hat operasyonu yapıldı. Asker içinde yaygın olan FETÖ imamlarının örgüt üyeleriyle irtibat yöntemi olan ankesörlü hattın sivil yapılanmada etkili kullanılmadığını düşünmek saflık olur. Nitekim hakkında işlemler yapılanlar az da olsa FETÖ'nün sivil bürokrasi içindeki elemanlarının haberleşmede bu yöntemi kullandığını gösteriyor. Rakamın düşüklüğü hat olmadığını değil, bu alanda yeterli kararlı mücadele olmadığını gösteriyor. FETÖ'nün özel önem verdiği bu alanlarda tek bir ihmal, Zekai Aksakallı'nın uyarısında olduğu gibi tehlikeli sonuçlar doğurur. Nedim Şener, Hürriyet. Ali Saydam, İnsafınız kurusun. Bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir. Nitekim Oxford Üniversitesi'nin Reuters Enstitüsü'nün iki bin on sekiz yılında yayınladığı Digital News Report araştırması internetteki durumu ortaya koyması ve toplumsal bir soruna ışık tutması açısından kıymetli veriler sunuyordu. otuz yedi ülkede yaptıkları araştırmaya göre dezenformasyon ve yanıltıcı haber konularında Türkiye yüzde kırk dokuzla yalana en çok maruz kalan ülkeydi. Reuters'ın iki bin yirmi üç yılı araştırmasının sonuçlarına bakınca ise aklımıza Amerika Savunma Bakanlığı Pentagon'un algılama yönetimi kavramıyla ilgili yaptığı tanım geldi. Algılama yönetimi, çeşitli yolları kullanarak gerçekleri yansıtma, operasyon güvenliğini sağlama, gerçeği gizleme, çarpıtma, psikolojik operasyonları yönetme gibi unsurların bileşkesinden oluşur. Neyin nasıl yönlendirildiğini tartışmadan önce Reuters Enstitüsü'nün araştırmasına biraz daha yakından bakalım. Enstitü aşağıdaki medya kuruluşları özelinde ne derece güvenilir bulunduklarına yönelik bir çalışma yapmış. Enstitünün araştırması kapsamındaki bir diğer çalışma ise kitle iletişim araçlarına haftalık erişim oranlarının belirlenmesi için yapılmış. Aşağıdaki tabloda mavi grafik yazılı basın, T V ve radyolar için durumu gösterirken sağdaki turuncu grafik çevrim içi medyaya ilişkin. Reuters'ın iki bin yirmi üç araştırmasını gören aklı selim herkes şunu düşünüyor. Acaba kimlere sormuşlar?
C H P destekli kanallar seçim öncesi kendi mahallelerinde ve vadilerinde yaptıkları araştırmalar sonucunda yüzde altmış altmış beş oranla meclise gireceklerine, Cumhurbaşkanlığı seçiminde ise saksı koysalar kazanacaklarına kendilerini nasıl inandırdılarsa işte yine benzer bir durum. Ciddiye alınması gerekir mi? Evet gerekir. Çünkü Batı medyası, analistleri, etkileyicileri yani influencerları Türkiye'ye ilişkin kaynak bilgi ararken ülkemizle ilgili gerçekleri yansıtan araştırma ve tablolara değil, subjektif kanaatlerini destekleyen kanallara itibar ediyorlar. Türkiye'yi bulabildikleri en ilkel, en geri, en sefil yönleriyle anlatan filmleri ödüllere boğmaları da aynı zihniyetin bir sonucu değil mi zaten? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nın kamu diplomasisi biriminin yapması gereken, Reuters'tan çok daha muteber araştırma şirketleri aracılığıyla ve gerçekleri yansıtan bir çalışmayla cevap vermek olabilir. Bir yıl içinde elimizden elli altmış araştırma geçer. Bu araştırmaların çok önemli bir parçası da bilgi kaynaklarına erişim ve güven skalasıdır. Bizim gördüğümüz araştırmaların hiçbiriyle uyumlu olmayan Reuters araştırmasının neden güven vermediği hususu C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun ifadesiyle de sabitlenmiştir. Seçimi kaybetme gerekçelerini anlatırken ne demişti Kemal Bey? Kırsaldakilerin büyük bir kısmı sadece T R T izliyor, T R T'nin ne olduğunu da biliyorsunuz. Yani Kemal Bey marka değeri Türkiye seçimlerini etkileyecek kadar güçlü olan bir T R T'den bahsediyor. Oysa Reuters'ın araştırmasındaki güven skalasında T R T yalnızca sekizinci sırada. İnsafınız kurusun. Hazreti Mevlana'nın ünlü eserinden mülhem, içindekinin içindekini okumadan dünyaya bakmak, küresel emperyalizmin tuzağına düşmek için yeter de artar bile. Ali Saydam, Yeni Şafak.